Selamun aleyküm arkadaşlar. Elimizde Torima C yirmi yedi kameramız var. Motosiklet kamerası. Ee, üçte görüntü kalitesi çok net. Torima C yirmi yedi. Şurada klipsli olan klipsi yani bunun içine geçiriyoruz. Şunu arkadaşlar, şurada klips var. Onu istediğiniz yere takabilirsiniz, yakanıza falan. Şöyle göstereyim klipsi. Evet. Bu arkadaşlar bunun içine girecek. Şöyle. Böyle arkadaşlar. Bunu takabiliyorsunuz. Arkadaşlar kutusu burada. Şöyle. Kutusu arkadaşlar. İçinden kameraları çıkıyor. İçinden şöyle bir anlatımla kağıdı çıkıyor. Ama çok ince yazılar, sıkıntılı. Ben çok zor uğraştım. Hafıza kartı aparatı çıkıyor. Buraya hafıza kartı da koyuyorsun. Bilgisayarda tanıtabiliyorsun. Videoları A V diye çekiyor. Ondan sonra arkadaşlar şöyle kutuyu açayım. İçindekilere şu poşetiydi zaten kameranın. Bir kablo, şarj kablosu Type-C ile. Ondan sonra arkadaşlar plastik kabı şunun içine giriyor. Şöyle. Bundan sonra motosiklet için gidon takıyorsun buraya motosiklete. Gidon şöyle çekebiliyorsun. Şöyle veya şöyle. Bu içindeki de yapıştırması. Bir de garantisi kağıdı. Şöyle. Bir de hafıza kartı için iğne. Hafıza kartını takmak için. Hafıza kartını kendiniz alıyorsunuz. Arkadaşlar şu klipste olan şey düşüyor yani. Çok basit bir şey yapmışlar. Lastikte geçirebilirsiniz klipsi. Bir de hafıza kartı takma yerini göstereceğim. Şurada hafıza kartma yeri var, çıkartma takma yeri var. U S B takma yeri var. Type-C takma yeri var. Onu göstereceğim şimdi. Şurayı açıyoruz. Şurayı. İğneyle de açabilirdiniz ama ben elimle açtım. Tek elle çektiğim için. Şuraya hafıza kartı takıyoruz. Şu reset atma yeri nokta gibi bir şey var. Şu Type-C şarj artı bilgisayara da bağlanabiliyor arkadaşlar. Şimdi bunun bunun wireless'i var. Wireless ile telefona bağlanmasını göstereceğim arkadaşlar size.
Şimdi arkadaşlar şurada şu bunu kamerayı açma yeri, şu parmağımın olduğu yer. Şu da M, yani menülere geçiş. Japoncadır bunun. Ee, yazılımını telefonunuza yükledikten sonra arkadaşlar oradan ayarlarını, dilini İngilizce yapabiliyorsunuz. Türkçesi yok. Bunu göstereceğim size. <clears throat> Şurada ufak bir kamerası var. Kendi görüntülü. Şöyle açıyoruz. Açmasını gösteriyorum arkadaşlar. Şuraya basıyoruz. Şimdi ekran gelecek. Uzun basıyoruz. Işık da yanıyor zaten. Şu anda evet, şu anda açıldı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle. Yani ekran geldi arkadaşlar. Şimdi ee, size wireless'ı kurmayı göstereceğim arkadaşlar. Açıkken açıkken bu açıkken şuraya basıyorsunuz. M harfine altı saniye basıyorsunuz. Burada bir harf gelecek. Gördünüz mü arkadaş? Bunlar şifresi bir iki üç dört beş altı yedi tane kendi fabrika şifresi. Bir de L sıfır beş diye bir şey yazıyor. Kodları yazıyor. Onları siz kendiniz menüye girince değiştireceksiniz arkadaşlar. Unutmayın bak. Şuradaki M tuşuna burayı önce açacaksınız. Ondan sonra M tuşuna altı saniye bastıktan sonra wireless kodu geliyor. Sonra telefondan, telefondan ben göstereyim size nasıl bağlanacağını. Şimdi bu, bu telefon benim telefonum. Şimdi buradan telefonunuza şunu yükleyeceksiniz. Vidore diye bir program, bunun programı. Bunu basıyoruz. Barkodla da şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, onlar o barkodla yüklüyor ve Google Play'den isim yazabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir ekran çıkacak. Torima yirmi yedi. Ben ismini değiştirdim arkadaşlar. Şimdi şurada bağlantı var. Bağlantıya giriyorsunuz. Değiştirdim. Nasıl değiştirileceğini size göstereceğim şimdi. Buradan çıkıyoruz. Ondan sonra Video, Video P diye bir uygulama var. Yani buna giriyoruz. Şimdi bağlanıyor diyor arkadaşlar. Kamerayı gösterecek size. Şu anda kamerayı gösterdi. Şöyle gösteriyor. Bu kamera arkadaşlar. Buradan ince ayarını göstereceğim size arkadaşlar. Şuradan ince ayarını gösteriyorum. İnce ayarları. Arkadaşlar fotoğraf çekimi çözünürlüğü on iki megapiksel yaptım. Buradan ayarlarından siz yapabilirsiniz. Video çözünürlüğü ben on megapiksel yaptım.
Döngü seti, yani geri dönülen videoları silebiliyor. Yani en, en geridekine. Ben bunu üç dakikalık oluyordu. Ben e, iki dakikalık yaptım. Döngü şey olsun diye. Titreşim önleyici var. Bu da arkadaşlar elliden altmışa çıkarttım. Daha şey olsun diye. Şöyle ayarları var. Tarihleri var. Gecikme kapama süresini ayarladım. Fotoğraf pozlama telafisi. Beyaz denge otomatik. Hareket algılama. Bunu açarsanız hareket biri geçtiği zaman otomatik çekmeye başlayacak. Ben bunu da açayım istersen. Heh. Kamera dili arkadaşlar şu. Bu Çinceydi. Ben İngilizce yaptım. Türkçe yok. Şöyle göstereyim. Türkçe yok. Ben İngilizce yaptım. Tabii sizin tercihinize kalmış olur. E, Wi-Fi parolası diye arkadaşlar buradan değiştirmek istediğiniz Wi-Fi şifresini yazabilirsiniz. Kendi orijinali bir iki üç dört beş altı yedi sekizdir. Siz kendinizinkini yapabilirsiniz. Ben kendiminkini yaptım zaten. Bu da sırt kart, yani sırt. Hafıza kartını biçimlendir demektir. Yani buraya gelirsiniz, biçimlendirirsiniz. Şu o en altta kadar reset. Yani reset'e bassanız resetlemiş oluyor. Evet arkadaşlar, Torima C R D yirmi yedinin çekimi bu arkadaşlar. Çok net çekiyor arkadaşlar. Torima C R D yirmi yedi. üç boyutlu motosiklet aksiyon kamerası.